Hepinize Finlandiya'dan merhabalar. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Çok fazla geçmedi, daha dündü. Sağlık sorunlarım sebebiyle videolarıma ara verebileceğim söylemiştim. Odaklanma sorunu çekiyordum. İşlerimden dolayı da ve sağlık sorunlarımdan dolayı da bunu yapmak zorunda hissediyorum diyerek sizlerle bu bilgiyi paylaşmıştım. Ama bugün Fin medyasında sizin çok ilginizi çekebileceği bir haberi sizlerle paylaşmadan da duramadım, duramıyorum. Finlandiya'ya gelmek isteyen arkadaşları bu video çok ilgilendirecektir diye düşünmekteyim. Videomu lütfen sonuna kadar izleyiniz. Kanalıma abone olmadıysanız ve bu konular sizin ilginizi çekiyorsa bu konularla ilgili yapacağım videolardan ilk sizler haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmanızı sizden rica ediyorum. Beğendiğiniz videolarımı beğen butonuna basarak bana iletin. Bu videolarımı ilgisini çekebilecek arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşın. Yorumlarınız, sorularınız elbette benim için değerlidir. Şimdi videomuza geçelim. Finler ellerini avuşturmaya başladı. Bugün Fin Devlet Televizyonu ve Radyosu'nun haber sitesinde yer alan haberi sizlerle paylaşmak istiyorum. Hepinizin de bildiği üzere Finlandiya'nın nüfusu yaşlanmakta ve vasıflı işçi sıkıntısı çekmekteler. Özellikle sağlık sektöründe bu gözle görülür hale geldi. Böyle olunca da Sosyal Güvenlik Kurumu'nu, Emeklilik Kurumu'nu döndüremez hale geldiler. Finanse edemez hale geldiler. Böyle giderse bu kurum kendi kendini çeviremeyecek ve bu da demek oluyor ki çalışanların daha çok emekliye bakması demek oluyor bu ülkede. Bu da sürdürülebilir olmadığı için iş dünyası da vasıflı işçi ihtiyacı duyduğu için göçmenlere, yani vasıflı işçilere yurt dışından, Finlandiya dışından ihtiyaç duymaktalar. Finler ellerini avuşturmaya başladı dedim. Sevinmeye başladılar. Çünkü bu demin size saydığım durumlar çok iç karartıcı olduğu için tünelin ucunda ışığı gördü gibiler. Çünkü işçilerin sırtına burada Sosyal Güvenlik Kurumu'na ödenen, emeklilik kurumuna ödenen yani primler yüksek tutuluyor. Bu sistemi çevirebilmek için bu da insanların daha az maaş alması anlamına geliyor. O da yetmiyormuş gibi Çalışacak insan bulamıyorlar. Haberin başlığı şöyle: rekor sayıda Finlandiya'ya gelen göçmen sayısı yeni tahminlere ve hesaplamalara yol açabilir. Finlandiya Sosyal Güvenlik Kurumu yani Emeklilik Kurumu bu hızla göçmen gelmeye devam ederse kazanca bağlı emeklilik katkı payları yani sigorta primleri azaltılabilir tahmininde bulunuyor. Bu da neşeli bir haber olarak Fin Devlet Televizyon ve Radyosu'nun haber sitesinde yayınlanmış. Finlandiya'ya göç edenlerin sayısı geçen yıl 2022 yılında rekor sayıda yükselmiş, rekor sayıya ulaşmış ve gelenlerin çoğu da doğrudan işe gelmişler, iş yerlerine girmişler, işe başlamışlar. Bu da demek oluyor ki onlara göre işin Türkçesi vergi ödeyen bir kişi, sigorta primi ödeyen bir kişi, Fin halkının yükünü hafifleten bir kişi olarak yorumlanıyor. Bu anlama geliyor. Sosyal Güvenlik Kurumu'na göre göçmen sayısındaki artış Finlandiya emekli sistemi için çok önemli. Bu demin saydığım sebepleri bu cümlenin arkasında yatan şey. Geçen yıl rekor sayıda insan Finlandiya'ya göç etti. Bu da İşçi Emeklileri Sendikası, sivil toplum örgütü olan bu sendikanın uzmanlarına olumlu olarak şaşırttı ve neşelendirdi diyor. Yani bizim maaşlarımız artacak, maaşlarımızı almaya devam edebileceğiz. Bu neşelenmek o anlama geliyor. Evet, İşçi Emeklileri Sendikası uzmanları için bu kesinlikle iyi bir haberdi ve bunun yanı sıra muhakkak tüm Fin toplumu için de iyi bir haberdi bu. İşçi Emeklileri Sendikası Başkanı Suvi Anne Siimes geçen yılki rakamların devam etmesi halinde doğum oranlarının ve emekliliğin azalması sonucuyla karşı karşıya kaldığımız çalışma çağındaki insan sayısındaki düşüşü telafi etmeye yeterli olacağını söyledi. Bunu biraz açarsak, açıklamak gerekirse arkadaşlar, doğum oranları düşük ülkede, yaşlanan çok, doğum oranı düşük olunca iş hayatına atılan kişi de az oluyor. Emekli sayısı daha fazla olduğu için emeklilik kurumu, sosyal güvenlik kurumu maaşları ödemede, finanse etmede zorluk çekiyor. İşçilere de fazla, çalışanlara da yüklenince de bu defa geçim sıkıntıları başlama tehlikesi oluyor ülkede. O yüzden ben olsam ben de neşelenir. Hiçbir yatırım yapmadan hazır mesleği olan insanları ülkenize çekebiliyorsunuz. Biliyorsunuz bir insanın yetişebilmesi için devletlere çok pahalıya mal oluyor. Bunu da o kişi çalışarak geri finanse etmesi, karşılaması gerekiyor. Yurt dışından getirilen işçiler bedava, vasıflı işçiler, vergi ödeyenler para kaynağı olarak görülmekte. Haberde bir de yıllara göre Finlandiya'ya taşınan göçmenlerin, Finlandiya'dan yurt dışına, ülke dışına taşınan göçmenlerin grafiği yayınlanmış ve bu grafiğin aldığı götürdüğü, yani gidenle gelen sayısı gidenden daha fazla olduğu görülmekte. Bu da onları neşelendirmekte. Finlandiya İstatistik Kurumu'na göre Finlandiya'nın net göçü, yani ülkeyi terk edenler buraya taşınanlardan çıkarıldığında geçen yıl 34.363 olarak gerçekleşti. Yani yeni bir rekor. Rakam geçici koruma temelinde Ukrayna'da ülkeye girenleri, yani Ukraynalı sığınmacıları kapsamıyor. Burada anlatılıyor ki Ukraynalılar bu rakama dahil değiller. Çünkü bunu neden not etmiş oraya, neden yazma gereği duymuş? Ukraynalılar bu ülkeye bir şey katanlar değil, bu ülkenin kaynaklarını bitirenler olarak görülüyor. Bu anlatılmak isteniyor. Çoğu göçmen vasıflı mesleklerini burada icra yapmak için, icra etmek için Finlandiya'ya göç ettiler, Finlandiya'ya geldiler. Bunların yanı sıra uzmanlar, özel uzmanlar, araştırmacılar, mevsimlik işçiler ve startup girişimcileri de dahil. Kalan 14.000 kişi ise örneğin aile birleşimi veya öğrenci olarak ülkeye göç ettiler. Vasıflı işçi eksikliği çeken şirketlerin çabaları meyvesini veriyor gibi görünüyor. Bu ülke ekonomisi, kamu maliyesi ve uzun vadede emeklilik sistemi açısından gerçekten iyi bir şey diyor İşçi Emeklileri Sendikası Başkanı. Göçmenler mesleki emeklilik finansmanını güçlendiriyor. Yani emeklilik sistemini finanse etmede destek oluyorlar, güçlendiriyorlar. Para bulmamızı, yani para ağacı bunlar deniyor Türkçesi. Mesleki İşçi Emeklileri Sendikası Başkanı Suvi Anne Siimes'e göre net göçün yılda 35 bine yükselmesi emeklilik sisteminin sürdürülebilirliğiyle ilgili endişelerin neden olduğu sürekli saç yolmalarını son verecektir diyor. Çünkü bunlar hakikaten birkaç yıldır saçlarını başlarını yolmaya başlamışlardı. Hepiniz de bazı videolarımda da sizlere anlattığım gibi sağlık sektörü özellikle Grevler yapıyordu iş yükünün ağırlığından dolayı, artı finansa da edemedikleri için, fazla da para ödeyemedikleri için, maaşlarını fazla veremedikleri için kurumlar, sistem işçiler ile çalışanlar ile finansman krizi arasında kalıyorlardı. Finlandiya İstatistik Merkezi'ne göre Finlandiya'ya net göçün yılda yaklaşık 15.000 kişi olması bekleniyor, tahmin ediliyor. Nüfus buna göre bu şekilde artarsa, yani burada deniliyor ki Finlandiya nüfusu göçmenlerle artıyor. Yüzyılın ikinci yarısında vasıflı emeklilik, yani mesleğe dayalı emeklilik katkı paylarının, yani Türkçesi sigorta primi, mevcut %24-25 seviyesinden %30'un üzerine çıkarılması gerekecektir. Yani bu seviyede gidersek diyor, Fin nüfusu göçmen gelmezse daha fazla biz bu ödenen primleri %30'a çıkarmak zorunda kalacağız diyor. Öte yandan net göç yılda 25 bin kişi olursa primlerin payını artırma baskısı hafifler diyor. Net göç yıllarca artarak yılda yaklaşık 35 bin yeni gelene, yani yeni işçiye çıkarsa prim katkısı, ödenen prim de hızla azaltılabilir deniliyor. Burada da bir bu konuyla ilgili tahminler grafiğe dökülmüş, senaryolar halinde grafiğe dökülmüş. O senaryoları da ben sizlere gösteriyorum. Aynı zamanda arka tarafta görüyorsun. Şu an için sigorta primlerinin arttırması için %1 artış ihtiyacı duyulmaktadır. Ve bu göç geçen yılki kadar kalıcı olarak yüksek olsaydı bu artış ihtiyacının tamamının dengeleneceği anlamına gelir. Ve aslında Emekli Güvenlik Merkezi'nden, Emeklilik yani Sosyal Güvenlik Kurumu Merkezi'nden Tahmin Birimi Başkanı Heikki Tikanmäki aynı şekilde prim ödemelerinin de bu seviyenin de aynı miktarda sürdürülebilir bir şekilde azaltılabileceğini söylüyor. Konuşulanlar milyar eurolar arkadaşlar. Milyarlarca eurolardan bahsediliyor. Tikanmäki, yani Finlandiya'nın Kemal Kılıçdaroğlu'su arkadaşlar, Sosyal Güvenlik Kurumu'nda. %1 puanlık bir artış ihtiyacının, bu da hesap uzmanı herhalde Kılıçdaroğlu gibi, %1 puanlık bir artış ihtiyacının 1 milyar euro anlamına geldiğini ve buna bağlı olarak %1 puanlık böyle bir azalma rezervinin de yılda 1 milyar euro olduğunu hesaplıyor Finlandiya'nın Kılıçdaroğlu'su.
Hesap uzmanı. Çalışan emekli maaşı veya prim ödemesinde değişikliklerin yani artış ya da düşüşün yarısı çalışana ve diğer yarısı işveren arasında paylaştırılır. Ödemeleri yarı yarıya yaparlar. Vergiye bağlı bir ödeme olarak bu da maaşlara artış ya da düşüş olarak yansıyacaktır. Yani ödenen prim yüksekse maaşın düşecektir. Düşükse maaşın senin bu miktar bordronda, maaş bordronda görülmeye başlayacaktır deniliyor. Göç hızının bu şekilde devam edeceği bilinseydi prensip olarak prim ödemeleri yakın bir zaman diliminde değerlendirilebilir ve aşağı doğru revize edilebilirdi. Finlandiya'nın Kılıçdaroğlu'su evet mevcut profiliyle göç mesleki yani Sosyal Güvenlik Kurumu fonlarını açıkça güçlendirdiğini söylüyor. Bu göçün nasıl süreceğini tahmin etmek imkansız, belirsiz, çok belirsiz. En azından kısa vadede yoğun göç devam edecek gibi görünüyor. Bununla birlikte daha uzun vadeyi tahmin etmek buna rağmen çok zor ve bu da ülkede ne tür politika yapıldığına ve bizi çevreleyen dünyada neler olduğuna bağlıdır. Kısa vadede her şey yolunda diyor Kılıçdaroğlu, Finlandiya'nın Kılıçdaroğlu'su. Bununla birlikte diyor uzun vadeyi tahmin etmek çok zor. Her şey olabilir dünyada. Ülkedeki hükümet krizi var. Kriz demeyelim de koalisyon hükümeti hala da kurulamadı ülkede. Finlandiya'da Ulusal Parti koalisyona girmek için göç konusunu ileri sürüyor. Göçlerin zorlaştırılmasını istiyor. Bir şekilde de buna atıfta bulunuyor büyük ihtimalle ve dünyada Finlandiya'nın çevresinde olacakları söylüyor. Ukrayna Savaşı'nın yayılıp yayılmayacağı gibi senaryolar söyleyebiliriz. Bunlara bağlıdır. Yani tek başına bir etkene bağlı değil. Sadece göçmen sayısının artması değil, hükümetin aynı politikaya devam etmesi ve dünyada da her şeyin istikrarlı bir şekilde savaş falan olmadan, korona gibi olaylar olmadan devam etmesi gerekiyor diyor. Sigorta prim ücreti nedir diyor. Bunun açıklamasını kısa başlıklar haline yapmışlar. Bu sigorta primi çalışanlara ödenen maaşlar üzerinden yapılmaktadır. 2023 yılının sigorta prim oranları %25 civarında gerçekleşecektir, gerçekleşmektedir. İşverenin payı yaklaşık %17, çalışanın payı ise yaklaşık %8 olarak gerçekleşecek 2023 yılında. İşveren işçinin maaşından bu payı keserek direkt prim Desteklemesini yapar. İşe dayalı göç, Finlandiya'ya işçi gelmesi, işçi göçü yani vasıflı işçi çalışan göçü uzun süreli sürdürülebilirlik açığını da iyileştirecektir deniliyor. Net göçte beklenenden yüksek artış iş gücü sıkıntısı çeken şirketlerin yurt dışından vasıflı işçi aramaya başladığını gösteriyor. Uluslararası istihdam şimdiki hükümet tarafından destekleniyor, desteklendi deniliyor haberde. Çalışma ve Geçim Bakanlığı'nın hükümet müzakerelerine sunduğu, şu an için koalisyon kurma çalışmaları devam ediyor. Arka plan belgesine göre çalışma temelli göçte 10.000 kişilik kalıcı bir artış sürdürülebilirlik açığını gayri safi yurt içi hasılaya göre yaklaşık %0,5 yani %0,5 oranında azaltacaktır. Bugünün parasıyla yani 1 milyar avrodan, eurodan fazla olacaktır. Burada deniliyor ki yeni gelen göçmenlerle ülkenin borcu onlar arasında da paylaştırılacak ve bizim kişi başına düşen borcumuz azalacaktır diyorlar. Bir şapkalarını atıp sevinç çığlıkları atmadıkları kaldı. Öyle değil mi? Ekonomik büyüme konusunda da endişeliyiz. Vasıflı işçiden uzmanlara kadar olan beceri yani vasıflı çalışan eksikliği şirketlerin faaliyetlerinin ve büyümesinin ve de uluslararasılaşmasının önündeki en önemli engel olarak görülüyor. Yani bu dediğimiz şeyler olmazsa şirketler büyümez, işçi de bulamaz, uluslararası şirketler haline de dönüşemez. Yani tam tersi olur demeye çalışıyorlar. Bunun tam terslerini siz düşünün. Örneğin geçen yaz Hindistan'ın yanı sıra Brezilya, Vietnam, burayı da iyi dinleyin arkadaşlar, ve Türkiye hedef ülkeler olarak seçildi. Yani ilk üçte ilk öncelik verilen ülkeler olarak seçildi deniliyor. Yani Türkiye'de ilk üçte hedef ülkeler arasındaymış geçen yaz. Ve şimdi de buradaki yetenekleri Türkiye'deki, Vietnam'daki, Brezilya'daki, Hindistan'daki yetenekleri ülkeye çekmek için özel çabalar gösteriliyor deniyor. Yani kafaları çelmek için 9 takla atıyoruz diyorlar. Avrupa Birliği dışından göçlerin bir grafiği yapılmış. Onu da sizlere arkada sunuyorum. En çok hedef alınan ülkeler diğer şeylerin yanı sıra Finlandiya'nın görünürlüğünü ve ilgisini artırmak ve etik, sorunsuz işe alımı desteklemek için Yerel ağlar oluşturmak için çabalayan yetenek çekme uzmanlarına sahiptir. Yani kafa çelme uzmanları faaliyetteler deniliyor. Sizlerin kafanızı çelmek için, buraya çekebilmek için özel olarak görevlendirilmişlerdir deniliyor. Gelecekteki hükümetin iradesi varsa işler yine de yeni bir seviyeye, bir levele çıkarılabilir deniliyor. Örneğin doğrudan menşe ülkede, menşe ülkenin içinde Türkiye var, siz de biliyorsunuz. Belirli bir sektör için devlet destekli bir işe alım kanalı oluşturabiliriz. Örneğin, örnek de verilmiş, Almanya'da sağlık öğrencilerine Almanca hemşirelik eğitiminin bazı bölümleri ve hali hazırda gittikleri ülkede Almanca dil eğitimi sunulmaktadır. Yani hemşire olabilmek için bazı branşlarda eğitim verilmektedir. Hemşire olabilmektedirler bu sağlık personelleri, pratisyen hemşireler, hemşirelik diploması buralarda alabilmektedirler denilmektedir. Çalışma ve Geçim Bakanlığı'nın önde gelen uzmanlarından Katri Niskanen bunun Almanya'da hemşire olmayı hızlandırdığını söylüyor. Yani biz de böyle yaparsak hemşire açığımızı çarçabuk kapatırız. Çok çabuk olarak bunlar eğitilebilir. Bu sağlık personeli deniliyor. Hemşire olarak bunları kazanırız. Hemen iş hayatına sokarız hiçbir yatırım yapmadan ucuza. Bunlar da potansiyel vergi ödeyen, prim ödeyen, ülkenin ekonomisine katkı yapan kişiler haline gelir diyor. Aynı uzmana göre bu yıl aynı sayıda gelene ulaşamayabiliriz. Aynı sayıda göç gerçekleşmeyebilir. Çünkü rekor sayının bir kısmı korona döneminde bastırılmış talepten kaynaklanıyor. Politika önlemlerinde veya ekonomik döngülerde aksi yöne giden bir şey olmadıkça gelen sayısındaki artışın devam edeceği tahmin ediliyor. Ve birçok vasıflı kişinin de buraya sözleşmeli olarak getirilmesine rağmen burada kaldıklarını, yaşamaya devam ettiklerini, hayatlarını burada idame etmeye devam ettiklerini söylüyor. Bunun altında da bu cümlenin arka planı açıklamasıdır. Şöyle: vergi ödemeye, Fin toplumunu borcunu azaltmaya, ekonomiyi yaşatmaya, değirmenimizi su olmaya devam ediyorlar, su taşımaya devam ediyorlar diyor. Sivil toplum kuruluşu olan Emekli İşçi Sendikası Başkanı bakanlığın bu çabaları sürdürmeye devam etmesini destekliyor, teşvik ediyoruz diyor. Yani bu sivil toplum örgütü emeklilerin çıkarlarını savunan bir sivil toplum kuruluşu olduğu için siz buna devam edin, bize de maaş ödenmeye, bizim üyelerimize de maaş ödenmeye İyi maaş ödenmeye devam etsin deniliyor. Uzun vadeli bir bakış açısıyla yerinde anlatmak, yani gidin o ülkede anlatın ve insanların ilgisini çekmek gerçekten çok önemlidir. Kişileri buraya getirebilmemiz için gidip o ülkede o insanlarla iletişime geçip Finlandiya'nın reklamını yapmak çok önemlidir. Yani bu işler uzaktan olmaz deniliyor. Bunu bizim için başka kimse yapmaz deniyor. Doğru da söylüyor. Sonuçta örneğin Asya'dan birçok kişi sosyal güvenlik tarafına çalışmak için geldiler. Finlandiya'ya geldiler. İş dünyası muhtemelen yıllardır bunu bekliyordu ve umuyordu ve diliyordu. Bu yüzden konunun ilerlemesi gerçekten çok ama çok olumlu deniliyor bu haberde. Hepinizin de haberi dinlediğiniz gibi sizlere elimden geldiğince, dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Finlandiya'nın durumu bu, gerçek durumu bu. Sizlerin orada geldiklerinde kafalarınızı çelmek için elbette neredeyse 9 takla atacak uzmanlar gönderilecek, gönderiliyor. Hepiniz de duydunuz. Bu işi bilenler, psikolojisini bilenler kişilerin uzman kişileri gönderiyorlar. Oradaki kişilerin fikrini değiştirip Finlandiya'ya göç etmelerini sağlamak ve burada vergi ödeyen, çalışan birisi olmalarını ikna etmek için. Finlandiya hakkında çok iyi araştırma yapın. Karşılaştırmayı başkalarından veya benden sormayın. Bulunduğunuz durum ve beklentilerle karşılaştırın bunu. Benim beklentilerimle benim durumum sizinkinden çok çok farklı. Benim durumum sizin durumunuzdan daha da kötü olabilir. İş olarak, iş hayatı olarak, çıkarlar olarak, avantajlar olarak, maaş olarak. Bunları alt alta yazın. Artıları, eksileri, Finlandiya'nın artılarını, eksilerini yazın. Bir şey kaybediyor musunuz, kazanıyor musunuz? Çünkü bir ülke değiştirmek hiç o kadar kolay değildir. Elbette gelmek çok kolay. Onu demek istemiyorum. Geldikten sonra buraya uyum sağlamak, dil öğrenmek, buranın kültürünü öğrenmek. Siz sudan çıkmış balık gibi geliyorsunuz. Daha önceki videolarımda da söyledim. Küçük bir çocuk beyniyle geliyorsunuz buraya. Öyle gelmeniz lazım. Zaten öyle olduğunda gelince anlayacaksınız. Bir çocuk seviyesine düşeceksiniz burada. Dil bilmiyorsunuz. Bir çocuk gibi dil öğreneceksiniz. Nasıl çocukluğunuzda bu aşamalardan geçtiyseniz hayatınızda şimdi ikinci aynı şekilde aynı aşamalardan geçeceksiniz. Bunu birçok insan düşünmez. O yüzden hatırlatmak isterim. Kültür, gelenekler Görenekler çok farklı. Yeniden öğreneceksiniz. Eski kültürünüzü unutmanız 20 yıl sürüyor. Bu araştırmalarla ispatlanmış. 20 yıl insan buradaki kültürü kabul etmemek için direniyor. İster istemez direniyor. 20 yılın sonunda başlıyorsunuz artık buranın kültürünü yavaş yavaş kabul etmeye. Hepsini kabul etmeye demiyorum bakın. Yavaş yavaş bazı şeyleri kabul etmeye başlıyorsunuz. 20 yıl hayatınızda uzun bir süre, insan hayatı için çok uzun bir süre. O 20 yıl insanın ruhsal olarak, psikolojik olarak kişiye göre değişse de alt üst edebilir. Çocuklarınız için de öyle, varsa yetişkin veya çocuk kaç yaşında. Bütün bunların hepsini sadece maddi olarak düşünmeyin. Hepsini alt alta yazın. Arkadaşlarınızı kaybedeceksiniz, dostlarınızı kaybedeceksiniz. Yani onlardan uzaklaşacaksınız. Elbette kaybetmeyeceksiniz de anneniz, babanız, kardeşleriniz vesaireniz hepsini bir bütün, bir hayatı arkanızda bırakıp buraya geleceksiniz. Yeni bir hayata 3 yaşındaki bir çocuk gibi burada başlayacaksınız. Hiç kimse sizi kollarını açmış olarak beklemiyor burada. Bakın haberde de okudunuz. Sizi nasıl görüyorlar? Sizi vergi ödeyen, maaşların ödenmesini, devam ettirilmesini sağlayan, gayrimilli hasılayı yükselten, borçlarını azaltan bir kişi olarak görüyorlar. Avrupa'nın mantığı budur zaten. Bunu da haberlerinde açık açık yazıyorlar. Bunu da okuyan bir yabancı benim gibi var mıdır yok mudur hiç düşünmeden yazıyorlar. Aynı şekilde Türkiye'de de oluyor böyle şey. Sadece buraya mahsus değil. Ben sadece sizlere buna aracılık, tercümanlık yapmak istedim. İyi düşünün, iyi taşının. Bu videoyu o yüzden, bu haberi o yüzden çok önemli bulduğum için sağlık sorunlarımla boğuşmama rağmen yapmak istedim. Sizlere ulaştırmak istedim. Tekrar ediyorum. Sadece tek bir açıdan hesap etmeyin getirdiklerini götürdüklerini. Bütün hayatınızı koyun. Hayatınızda olanlar en değerlileri, şu anki hayatınızdaki kazandıklarınız sadece para değil, elinizde olanlar, buraya gelince kaybedecekleriniz veya uzak kalacaklarınız. Burası zaten sizin için bir muamma. O uzmanlar dokuz taklatıp işin uzmanı zaten. Onlar sizi, bu ülkeyi masallar ülkesi olarak algınızı işlerler. O kolay. İşin en kolay tarafı. Algınızla oynatırsanız gerçekleri görmezsiniz. O yüzden diyorum buraya gelin de demiyorum, gelmeyin de demiyorum. Daha doğrusu diyemiyorum. Çünkü ne dedim? Beklentiler, herkesin beklentileri farklıdır. Elinde olanları, durumu çok farklıdır. Birisi birisinin maddi olarak her şeyi yolundadır, çevresi yolundadır, iyi evlerde oturur, iyi çevrede oturur, çevresindeki insanlar iyidir, sosyal hayat iyidir.
Akrabalarıyla ilişkisi iyidir vesairedir. Ama buraya gelince arkadaşlar bunlardan vazgeçmek zorunda kalacaksınız. Şunu da söyleyeyim. Çok güzel bir örnek vereyim. Herkesin bildiği bir örnek. Herkes özlem duyar İstanbul Boğaz'da bir çay içsem diye. İşte o bir çayı dahi zevkle içemeyeceksiniz. O sizin için çok değerli olabilir. Fazla uzattım videomu. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım boşuna bir video olmamıştır bu. Çünkü hasta hasta bu videoyu yapmaya çalıştım, anlatmaya çalıştım sizlere. Kanalıma abone olun. Bu konuyla ilgili ilgi duyan arkadaşlara da bu videomu lütfen paylaşın. Beğenin videomu, yorum yazın. Bunlar hepsi bana katkı olarak geri dönecek. Bir sonraki videomda görüşelim. İnşallah çok ara vermem. Vermek de istemiyorum zaten ama mecbur kalıyorum. Sonraki videomda görüşelim diyorum. Esen kalın, hoşça kalın.